Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın kahvenin yanına yapabileceğiniz muhteşem bir kurabiye tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifime kuru malzemelerimi eleyerek başlıyorum. Bunun için 1 çay bardağı pudra şekeri, 1,5 çay bardağı un ekliyorum. 2 çay bardağı nişasta ekliyorum. Malzemelerimi eliyorum. Unu, nişastayı ve pudra şekerini eledikten sonra 1 tatlı kaşığı kadar tarçın ekleyip onu da eliyorum. 200 gram kadar tereyağını ekleyip yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. 1 paket vanilin ekledim. Malzemeleri birbirine güzelce yedirip hamur haline getiriyorum. Unun miktarına göre yağ miktarında çok az değişiklik olabilir. Eğer toparlayamıyorsanız bir 50 gram kadar daha tereyağı kullanabilirsiniz. Kaşık ölçüsüyle de bir kaşık daha kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Hamur haline gelinceye kadar yoğuruyorum. Kurabiye hamurunu çok fazla yoğurmamaya dikkat edin. Hamuru toparlamanız yeterli olacaktır. Şöyle bir toparladım, masaya alıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiyi de yanıma aldım. Hamurdan, fındıktan biraz daha büyük olacak şekilde parçalar kopartıp elimle yuvarlıyorum. Dilerseniz biraz daha büyük yapabilirsiniz ama bu şekilde küçük çok daha güzel oluyor. Tarifi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Kurabiyelerin yarısını hazırladıktan sonra bu aşamada fırını açıyorum. Bir 5 dakika kadar iyice ısınsın. 170 derecelik fırında hafif pembeleşinceye kadar kurabiyelerimi pişiriyorum. Zaten çatlamaya başlıyor. Altını kontrol edin. Hafif pembe olduysa yeterli olacaktır.
Kurabiyelerim fırından çıktı. Dokunduğunuz zaman dağılabiliyor. O kadar kıyır kıyır, çok lezzetli, ağzınızda kum gibi dağılacak bir kurabiye. 1 yemek kaşığı tarçın, 1 yemek kaşığı kadar da pudra şekerini güzelce karıştırıyorum. Kurabiyelerimi güzelce buluyorum. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum. Birçok hamur işi tarifine ve bu tarz tariflere kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, mantı tarifi, çok sevilen, çok beğenilen içli köfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Beğenmediğim, defalarca kez uygulamadığım hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum. Pudra şekeri ve tarçın azaldıkça tekrar hazırlayabilirsiniz. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.